Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk videom olan Robocop birinci videosuyla karşınızdayım. Kurdum. Daha hiç abonem yok. Kanalın ismi Mustafa Zümrütkal, oyun videoları. Ee, yani sadece oyun videosu olmayacak. Ee, bu ilk video olduğu için facecam kullanmıyorum. Diğer videolarda facecam olacak. Yaptığım bir proje var. O iyi giderse ee, kamera alacağım. İşte PlayStation alacağım. Bir sürü oyun alacağım. Alacağım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Paylaşmayı, destek olmayı da eksik etmeyin. İnşallah bu kanalımı beğenirsiniz. Ee, Robocop Glu. Hı? Glu'yu bilmeyeniniz yoktur herhalde artık. Hani ünlü oldu kısa süreç için. Bu galiba elektrik silahı. Şimdi ara sahneye girdik. O ne lan? Adam yardım edin diyor. İngilizce'nin berbat zaten. Hı? On dördük sıra bunda. O adam kimse gel buraya. Hemen kaç yani. Hiç teşekkür edeyim şu bu yok. Level up. Climb real.
Jaya kim? Kimsin lan Jaya kim? Kimsin? Kimsin kim? Biri yiyeceğim işte gerçekten. Maltox. Kapına bir tane arkadan gelse. Şımardılar. Çok şımardılar. Akıllarını al alacağım. Arkada da sesler geliyor da. Pencereyi kapatsak da olmaz. Çok sıcak. Klima da yok. Odada. O yani adamı sıkayım derken yanlışlıkla yanlış. Arkadaşlar size burada bir soru soracağım. Yazarlıktan para kazanılıyor mu? Çok ben merak ediyorum gerçekten, yani o kadar yapıyorlar. Değerini alıyorlar mı acaba? Sana lan? Neden sıkmıyor anlamış değilim. Seni unutmaya. Seni unut. Warning simil okuyamadım. O ne? Anam babam o ne ki? Bunları, bunları çağıralım. Eğlen eğil. O. Gelme. Tablette mi sorun var? Oyun mu öyle oluyor? Şu anlamadım. İngilizce hiç bilmiyorum arkadaşlar. Zaten İngilizcem berbat. Mission completed. Mission completed. Şımardılar. Akıllarını aldım. Keratalar. Geri gel lan. Oynayalım. Boynum acıdı. Ay.
Ne yapacağız? Bu adam hep öyle bakıyor. Matox. Allah'ın belasını versin. Ona şimdiden kıl tuttum. Şımart. Şımarmış o şımarmış. Kelimem artık şımarık. Bu bizim elimizdeki silah. Aa, sniper var lan. Sana oraya. Şimdi sniper'ı. Deli. Deli bitireceğim deli kerata. Adam ölünce zıplıyor. Ne kadar garip. Ölünce zıplayan ilk adam. Şunu patlatalım da. Geber git lan. Namussuz. Bunu da patlattık. Şunu da patlatalım böyle. Defol git. Şunu getirelim böyle. Gel lan buraya. Oyun güzelmiş bu arada. Bu arada abone olmayı unutmayın. Abone olana abone olurum. O patlamıyor. Onu da bitirdik. Ona ona ne? Tekret abuzu. Sız abuzu.
Ölsene lan. Bitti. Kazandık. Bu da bitti. O işini aldı. Ratenov. Reklam. Ya Rabbi. Reklam, reklam, reklam. Başka bir şey değil. Evet arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.